Evet arkadaşlar, bu efekti kullanıyoruz. Arkadaşım Çınar'la dalga geç... Öldük lan. Arkadaşım Çınar'la dalga geçenin ben. Zuma zuma.
Uzun <laughs>
Okuldayız ha.
Evet. Gidecek.
Çınar okula gizlice telefon getirmiş.
Baba bir 31 Hatay.
Telefonun markasını söyleyeyim mi size?
Sen.
iPhone 17 Pro Max. Şakadan Pro. Pro Max daha çıktı mı bilmiyorum da Pro.
Pro Max.
iPhone 17 Pro bu. Arkadaşımın babası yurt dışında yaşıyor, o yüzden almış oradan.
Bizim bütün aile iPhone kullanıyor. Ay 15'in üstünde.
Yani bu da iPhone 15. Pardon lan 17 ne 15. Sen 15 deyince kafam karıştı ya. 17 bu.
Oy.
İnşallah bir zaman 18 de çıkacak.
18 çıktığında direkt alacağım. Hiç bakmayacağım.
Bu arada bu arkadaşım Çınar'ın telefonu. 100 yapar mıyız Çınar?
100 yapamayız. Yapamayız. Kanka düşeceğiz.
100 yaptık, 100 yaptık Çınar.
100 yaptık, 100 yaptık. Rekor bizde, rekoru kılana 70 abone.
Benim kanalım 70 abone.
Anne bir dakika dur.
Ne yapıyorsunuz? Allah sizi kahretsin. Hadi hadi.
Bir dakika, bir dakika. O Çınar. Aga 154 yaptık, hadi bay bay.